Bilimsel hiçbir geçerliliği olmayan evrim hurafesi, dünyanın birçok ülkesinde dayatmayla okullarda okutuluyor. Bugün dünyanın hemen her ülkesinde okul ve üniversitelerin eğitim müfredatlarında Darwinizm resmi olarak yer almaktadır. Bilimsel gerçekler göz ardı edilmekte, dahası çarpıtılıp evrim lehinde kullanılmaya çalışılarak bu köhne teori ideolojik sebeplerle el üstünde tutulmaktadır. Darwinist hurafeleri öğrenmek mecburi, bilimsel gerçekleri öğretmek ise yasak, yasak. Oysa evrim teorisi daha ilk canlı hücrenin, hatta tek bir proteinin nasıl oluştuğunu açıklamaktan acizdir. Bugüne kadar elde edilen üç yüz elli milyondan fazla fosil içinde bir tane bile canlıların birbirinden türediğini gösteren ara form fosili yoktur. Eğer okullarda evrim masalları öğretilecekse, bununla birlikte bilimin ortaya koyduğu bu gerçekler de öğretilmelidir. Çocukların ve gençlerin Sümer devrinden kalma pagan öğretilerle değil, yirmi birinci yüzyılın ortaya koyduğu bilimsel bilgilerle eğitilmeleri gerekir. Ne var ki Darwinist diktatörlük buna asla müsaade etmemekte, neredeyse tüm ülkelerin okul kitaplarında evrim, müfredatın bir parçası olarak zorla öğretilmektedir. Avrupa ülkelerinde gençlere hala zürafaların yüksek dallara uzanarak boyunlarının uzadığı masalı, sanayi kelebekleri sahtekarlığı, insanlarla maymunların hayali bir ortak atadan türedikleri yalanı, mağaralarda yaşayan ilkel adam safsatası bilim gibi sunulmaktadır. Üstelik sadece Avrupa ülkelerinde değil, Türkiye devletlerde ve hatta İran'da dahi gençler evrim masallarıyla eğitilmektedir. Haeckel'in embriyo çizimlerinde yaptığı sahtekarlıklar, yarı sürüngen yarı kuş hayali varlıkların yaşadığı yalanı, atın evrimi masalı gibi yalanlar sanki bilinmiş gibi gösterilmektedir. Tüm bu safsatalara karşı gençlerin delil sorma hakkı yoktur. Bilimin gösterdiği bilgileri ifade etme hakkı yoktur. Sınavlarda bilime göre cevap verme hakkı yoktur. Dünyanın hiçbir ülkesinde biyoloji dersinde evrim yoktur diyen öğrencinin dersi geçmesi imkanı yoktur. Dünyanın hiçbir ülkesinde biyoloji, antropoloji, paleontoloji gibi dallarda akademik kariyeri olanların evrim yoktur deyip yükselmesi imkanı yoktur. Dünyanın neredeyse tüm ülkelerinde evrimin köhne bir masal, bilim dışı bir ideoloji olduğunu herkes gayet iyi biliyor olmasına rağmen tüm öğrenciler, tüm öğretmenler, tüm akademisyenler, tüm siyasetçiler evrimi kabul etmek mecburiyetindedir.
Aksini iddia edenler sınıfta kalmakta, eğitim haklarından mahrum olmakta, işten atılmakta, basında aleyhlerinde kampanyalar başlatılmaktadır. İşin ilginç yanı bu açık duruma rağmen bazı kimselerin hala Darwinizm var mı ki diyebilmeleridir. Evet, Darwinizm bilimsel olarak çökmüştür. Ancak ideolojik olarak ayakta tutulmaya çalışılmaktadır. Üstelik bu yasakçı, baskıcı, faşist uygulamalarla yapılmaktadır. Ama artık tüm baskıların sona erdiği yüzyıldayız. Güneş artık doğmuş, insanlığın gerçek aydınlanması başlamıştır. Darwinistler perdeleri sıkı sıkıya kapatıp güneş yok diye direnseler de insanlar bir kere gerçeğin ışığını görmüş durumdalar. Bu yüzyıl hurafelerin değil, hakikatin yüzyılıdır. Baskıcı ve yasakçı Darwinist zihniyete karşı bilim üstün gelecek, hak ve hakikat mutlaka galip olacaktır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. De ki, hak geldi, batıl yok oldu. Hiç şüphesiz batıl yok olucudur.